Burada yavaş döndüm tamam.
Adam bir de sizin oraya atlasak tamam.
Oğlum frene bas az lan sen.
Korkuyor mu? <laughs> Kumbara bozulur diye. Kumbara bozulur diye korkuyor mu?
Ha?
Arkadaşa söyle tekerle sürüyorum bak. <laughs>
Tamam. Senden vurmuyor korkuyorum. Sen telefon mu bozuk lan? Ondan telefon bozuk oğlum sen çık basana. Ondan sen telefon buraya koymuşsun. Anne sen konuştur.
Siktir lan. Be- benim telefon bozuk olsa amına koyayım.
Kaldırıma çıkıyor niye?
Kaldırma çıkmayı.
Benim telefon bozuk olsa sizi duymayız.
Aha polis var aşağıda. Polisi solladık tamam. <laughs> Anlaşıldı merkez.
Ben şu kemeri takayım.
Kemerden bakmadın.
Kemerlerinizi bağlayın.
Ulan hem suçlu hem güçlü be. Ehliyet yok, kemer yok. Oh!
Olsa hemen durur aklına gelir lan direkt. Artık bilmiyorum. Ama ondan sonra geldi diye biz hemen kemerden değil özüm.